2016 yılında yaptığım Güney Amerika seyahatimin videolarına hoş geldiniz. Bu yolculuğu da motosikletle yapmak istiyordum. Ancak Türkiye'den motosiklet göndermek yerine oradan bir motosiklet satın almayı tercih ettim ve Atatürk Havalimanı'nda bu fotoğrafı paylaştıktan sonra Arjantin'e giden uçağa bindim. 17 saatlik uçuşun ardından kıtaya vardık.
Buenos Aires'te havalimanından kolayca çıktım. Güvenlik kontrollerinde bir sıkıntı çıkmadı. Sonra para bozdurdum. Ve dışarı çıkıp otobüsü beklemek için durağı aramaya başladım. Ben ilk durak burasıdır diye tahmin ediyordum ama burada bir otobüs durağına doğru yürümemi söylediler. Hemen havalimanının yanında bir yerdeyim. 8 numaralı otobüsü bekliyorum. Onunla birlikte Buenos Aires şehir merkezine ineceğim. Şu an duraktayım. Az önce bir tane 8 numaralı otobüs geçti ama ben oraya gitmiyorum dedi, yanlış anlamadıysam. Şimdi bir sonraki 8 numaralı otobüsü bekliyorum. İnşallah sağ salim hostelimi bulacağım. Sabırsızlıkla bekliyorum. Kimsecikler de yok. Böyle sakin bir yer. Hava gayet güzel. Tişörtle dolaşmak için ideal bir hava var. Arjantin'den sevgiler.
Ertesi gün Erol ve Selçuk'la buluşup Buenos Aires sokaklarında tango izledik. Arjantin'den motosiklet satın alıp ülke dışına çıkaramıyorsunuz. Tek seçenek Uruguay. Ben de gemiyle Uruguay'ın başkenti Montevideo'ya geçtim. Tercih ettiğim sefer Kolonya'ya kadar gemiyle, sonrasında otobüsle devam ediyordu. Montevideo'da birkaç gün uğraştıktan sonra Pablo'nun dükkanından Çin malı 200 cc bir motosiklet satın aldım. Motora bakım yapmaları biraz uzun sürse de sonunda yolculuk gerçek anlamda başlamıştı. Tecrübesizliğimden, dil bilmediğimden ve Arjantin sokaklarında üşüyüp hasta olduğumdan motosikleti alıp yola çıkmam 10 gün sürmüştü. Bir günlük deneme sürüşünün ardından tekrar Montevideo'ya döndüm ve şansın da yardımıyla eski Uruguay Devlet Başkanı Jose Pepe Mujica ile kendi evinin bahçesinde tanışma fırsatı yakaladım.
Montevideo'dan sonra Kolonya'ya doğru sürmeye başladım. Orada beni kendisi de motorcu olan Arnaldo iki akşam misafir etti. Okyanusa karşı çekirdeğimi de çitledikten sonra yola çıkıp Fray Bentos sınır kapısından Arjantin'e karayoluyla geçmeyi denedim. Bu sınır kapısından geçebilirsem motosikletle seyahat etmemde yasa olarak bir engel olmadığı kesinleşecekti. Çok uzun uğraşlar ve işi yokuşa sürmeler sonunda işlemleri hallettim ve General San Martin Köprüsü'nden Arjantin'e geçtim. Zar zor bir hostel buldum ama motoru park edecek yerleri yoktu. Beni yakınlardaki Senor Mabel'in hosteline yönlendirdiler. Motoru oraya bıraktım. Para çekmesi, alışveriş yapması falan da o kadar zor olmuştu ki bu şehri hiç iyi hatırlamıyorum.
Evet, nefret ettiğimiz, <laughs> daha doğrusu hiç sevmediğimiz Gualeguaychu'dan ayrılıyorum. Bu sefer kesinlikle kamp yapmaya karar verdim bir aksilik çıkmazsa. Çünkü hostelde kalıyorum ve üşüyorum. Bari kamp yapayım, para vermeyeyim. Şimdi küçük bir kahvaltı yaptım. Üstümü başımı giydim. Motoru dün bıraktığım yerden geri aldım. Yani iyi bakmışlar, bir sıkıntı yok. Olduğu gibi duruyordu motor. Şimdi yola çıkma zamanı. Görüşmek üzere. Evet, ilk kamp böylece bitti. Bu parkta kamp yaptım. Soğuk oldu gece. Haddinden fazla soğuk oldu. Şimdi ayrılma zamanı. Suyu açmadıkları için bulaşığımı yıkayamadım. Biraz ileride bir benzinlikte durup işlerimi halledeceğim. Geç bile kaldım. Yolda görüşürüz.
Corrientes'te yine birinin evinde iki akşam misafir olup şehri gezme fırsatım oldu. Yola çıkacağım sabah benzin filtresinin hortumunun delindiğini görünce tamir ettirmek için bayağı vakit harcadım.
Sorunları hallettik. Şimdi gidiyoruz inşallah. Say hello.
Hello.
<laughs>
Hello. Gracias. Era. Bien. Era.
Hadi bakalım. İnşallah bir sorun çıkmaz artık.
Foto.
Paraguay bugün için yalan oldu. Gidebildiğimiz kadar gidelim. Yolu yarılamış oluruz. Zaten uzun bir yoldu. Böylece ikiye bölmüş olurum. Bir rezervasyon vardı, onu iptal ettim. Dilerim başka bir sorun çıkmayacak ve halledeceğiz. Okay. Okay man. The door. Okay.
Hadi, hadi, ciao.
Ciao.
Hızlı olabilirsem 350 kilometre yolu bitirip sınırı da geçip Paraguay'ın başkenti Asunción'a varmayı hedefliyordum.
Evet, Paraguay sınırına yaklaştım. Sabahleyin motorda bazı teknik arızalar çıktı. Yoksa çok erken çıkacaktım. Belki de şimdiye geçmiş olacaktım. Bilemeyiz. Onları hallettik. Öğlen çıkabildim yola. Ve çok küçük, yani çok kısa molalar vererek devam ettim. Şimdi sınıra bir 20 kilometre uzaklıktayım. Devam edip karşıda bir konaklama bulmaya çalışacağım. Bir iki hostel baktım. Biraz yoruldum. Sabahleyin olan olaylar da moralim bozdu ama yılmadık, devam ediyoruz. Yolda görüşürüz.